Ülkemiz o kadar güzel bir coğrafya üzerinde kurulu ve birçok medeniyete de ev sahipliği yaptığı için gezilip görülesi o kadar çok yeri var ki saymakla bitirmek zor olur. Bu videoda ülkemizin mimari, tarihi ve doğal güzelliklerinin yer aldığı birçok yeri tanıtmaya çalışacağım. Nereye gezip görsem diye bir düşünceniz varsa bu videoda size önereceğim yerler belki bir rehber olur. Sözü uzatmadan videomuza geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Tortum Şelalesi ve Gölü, Erzurum. Erzurum'a yüz yirmi kilometre uzaklıktaki şelale, kırk sekiz metrelik yüksekliği ile Asya ve Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise üçüncü büyük şelalesidir. Bir dağın heyelan sonucu Tortum Çayı'nın önünü kapatmasıyla oluşan çağlayan enfes görüntüsüyle insanları büyülüyor. Yüksek debisi ve heybetli görüntüsüyle göz dolduran şelale, Tortum Gölü ile etkileyici bir bütünlük içinde. Yalıboyu Evleri, Amasya. Amasya şehir merkezinden geçen Yeşilırmak'ın kenarında sıralanan ve geleneksel Türk evinin bütün özelliklerini yansıtan Amasya evleri bu şehri görmek için iyi bir neden. Burada bulunan pek çok konak günümüzde turistik amaçlı olarak kullanılmaktadır. Yeşilırmak kenarına dizili koruma altına alınmış Amasya evleri günümüzde en çok ziyaretçi çeken alanlar arasında ve bu evler halk arasında Yalıboyu evleri olarak anılmakta. İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı, Kırklareli. Türkiye'de en iyi korunan longoz ormanlarından biri olan İğneada Ormanları, Karadeniz kıyılarının en büyük doğal güzelliklerinden birisi. Bitki ve hayvan çeşitliliği açısından oldukça zengin olan İğneada Ormanları, özellikle ilkbahar aylarında sular altında kalıyor ve gezilip görülmeye değer güzellikte. Türkiye ve Avrupa ölçeğinde korunabilmiş en önemli su basar yani Longoz Ormanı'nın yer aldığı İğneada bölgesi, içerdiği farklı ekosistemleriyle yöredeki birçok bitki ve hayvan türüne ev sahipliği yapmaktadır. Batı Karadeniz'in incisi Amasra, Bartın. Bartın'da turizmin lokomotifi hiç şüphesiz Amasra ilçesidir. Roma, Bizans, Ceneviz ve Osmanlı dönemlerinin etkilerinin görüldüğü şehir, Karadeniz'in en büyüleyici yerleşkelerinden birisi. Her yıl binlerce turiste ev sahipliği yapan Amasra, çok sayıda turistik tesise sahip. Yemyeşil doğası, denizi, plajları, yemekleri ve tarihiyle Amasra size farklı bir ortam sunacak.
Tarsus Nusret Mayın Gemisi Müzesi ve Kültür Parkı, Mersin. Çanakkale Savaşları sırasında boğaza döşediği mayınlarla hem savaşın hem de ülkenin kaderini değiştiren Nusret Mayın Gemisi, restore edildikten sonra iki bin üç yılında sergilenmeye başladığı Mersin'in Tarsus ilçesinde ziyaretçilerini adeta tarihi yolculuğa çıkarıyor. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Tarsus Belediyesi tarafından satın alınıp aslına sadık kalınarak restore edilen gemi, iki bin üç yılında Tarsus'taki Nusret Mayın Gemisi Müzesi ve Çanakkale Zaferi Kültür Parkı'nda sergilenmeye başlandı. Kısa zamanda ilçenin sembolü haline gelen Nusret Mayın Gemisi, yerli ve yabancı binlerce turistin ilgisiyle karşılaşmaktadır. Efes Antik Kenti, İzmir. İzmir'in Selçuk ilçesi yakınlarındaki dört bin yıllık Efes Antik Kenti, kiliseleri, çarşıları, mağaraları, çeşmeleriyle en çok ilgi çeken turistik mekanlardan. Efes Antik Kenti iki bin on beş yılında Türkiye'den UNESCO listesine giren talihli yerlerden biri. Antik şehir, bilim ve sanat dünyasında ünlü, pek çok kişinin yetişip kaldığı yerdir. Her sene yüz binlerce turist tarafından ziyaret edilen antik kent çevresinde Artemis Tapınağı, Celsus Kütüphanesi, Meryem Ana Evi, Yedi Uyurlar yani Ashab-ı Keyf ve İsa Bey Camii gibi çok sayıda tarihi yapıt yer almaktadır. Harran Evleri, Şanlıurfa. Şanlıurfa'nın kırk beş kilometre güneydoğusundaki Harran, beş bin yıllık bir geçmişe sahip ve ilk çağlardan beri önemli kültür merkezi olmuş bir yerleşim alanı. Kubbeli evleriyle tanınan Harran, Anadolu'nun ilk üniversiteleri arasında bulunan Harran Üniversitesi bölge tarihine ışık tutuyor. Aynı zamanda önemli ticaret yollarının kesişim noktası olan bölge mutlaka görülmelidir. Selimiye Camii, Edirne. Mimar Sinan'ın başyapıtlarından biri olan eser, Edirne'de şehrin tacı gibidir. Dünyadaki tek kubbeli yapıların zirvesi olarak kabul edilen Selimiye Camii, Mimarbaşı Sinan'ın ustalık dönemi eseri. Aynı zamanda Osmanlı Türk mimarisinin de doruk noktası. Şehrin her tarafından görülebilen tarihi cami, bin beş yüz altmış dokuz bin beş yüz yetmiş beş yılları arasında ikinci Selim zamanında yapılmış. İçerisinde bulunan çinilerin, hatların, mermerlerin ve işlemelerin hepsi ise ayrı birer sanat eseri. Türkiye'nin en önemli kültürel miraslarından biri olan Edirne Selimiye Camii Külliyesi, iki bin on birde UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir.
Kemah, Erzincan. Hititler döneminden beri tarihi bir yerleşim alanı olan Erzincan Kemah Tarihi Kalesi, Gül Abi Bey Çeşme ve Hamamı, Melik Gazi Türbe ve Zaviyesi, Ali Baba Türbesi, Tugay Hatun Kümbeti gibi çok sayıda mimari esere ev sahipliği yapıyor. Ayrıca buz mağarası ziyaretçilerini bekliyor. Bodrum Kalesi, Muğla. Türkiye'nin en çok turist çeken yerlerinden birisi olan Bodrum'da bulunan Bodrum Kalesi, iki liman arasında üç tarafı denizlerle çevrili kayalık bir yarımada üzerine kurulmuştur. Kuzey yönünden karaya bağlı kale, karaya yakın bir plan göstermektedir. En yükseği Fransız Kulesi olmak üzere İngiliz, İtalyan, Alman kuleleri ile Yılanlı Kule olmak üzere beş kule vardır. Kalenin doğu duvarı dışında kalan bölümleri çift beden duvarı ile takviye edilmiştir. Kale günümüzde sualtı arkeoloji müzesi olarak kullanılmaktadır. Karagöl Sahara Milli Parkı, Artvin. Artvin'de birbirinden muhteşem iki ayrı göl var. Her ikisinin adı da aynı, Karagöl. Birisi Borçka ilçesinde, diğeri ise Artvin'in Şavşat ilçesinde. Borçka'da bulunan Karagöl Tabiat Parkı olarak kabul edilirken, Şavşat'ta bulunan göl ise Karagöl Sahara Milli Parkı adıyla tescillenmiş durumda. Şavşat'ta bulunan park alanında konaklamayla birlikte kamp yapabilme şansınız da var. Çevresinde doğallığını koruyan birçok köy ve yayla bulunuyor Karagöl'ün. Köylerde bulunan evler, geçme tekniği kullanılarak yapılmış iki üç katlı yapılar. Çevresinde oldukça uzun bir yürüyüş rotası bulunuyor. Hatta Aşağı Koyunlu köyünden bir buçuk saat yürüyüşle kayadan oyma bir ortaçağ manastırı ile karşılaşmanız mümkün. İshak Paşa Sarayı, Ağrı. Ağrı Doğu Bayazıt'ın beş kilometre uzağında sarp kayalar üzerine kurulmuş yüz on altı odalı İshak Paşa Sarayı, Türkistan, Fars, Selçuklu ve Osmanlı mimari özelliklerini birleştiren bir yapı olarak karşımıza çıkıyor. on sekizinci yüzyılın sonlarında bin yedi yüz seksen dokuz Osmanlı Veziri Hasan Paşa'nın oğlu İshak Paşa tarafından tamamlanan sarayın yapımının bir asır sürdüğü tahmin edilmekte. Harem ile selamlık daireleri arasındaki cami kubbesi ve minaresiyle bütün saraya, hatta ovaya hakim görünüyor. Mimaride barok ve rokoko tarzı iç içe geçmiş saray görenleri kendisine hayran bırakıyor. Dünyanın ilk kaloriferli yapısı olarak bilinen bir saraydır burası.
Pamukkale Travertenleri, Denizli. Hem Türkiye'nin hem de Denizli'nin sembolü durumda olan Pamukkale Travertenleri turizm açısından büyük bir öneme sahiptir. Muhteşem bir güzelliğe sahip olan pamuk tarlasını andıran travertenler sizi şaşırtır ve gözlerinize inanamazsınız. Pamukkale Travertenleri UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil edilmiş önemli doğal koruma alanlarından birisidir. Travertenlerin yakınlarında bulunan Yeşildere Şelalesi de görülmeye değer güzellikte. İstiklal Madalyalı ilçe İnebolu, Kastamonu. Kastamonu'nun Karadeniz kıyısındaki ilçelerinden biri olan İnebolu, yemyeşil doğası, denizi ve limanının yanında köklü bir tarihe sahip. Tarihi kök boyalı İnebolu evleri, Karadeniz yamaçlarına serpilmiş haliyle insanı büyüler. İnebolu Türk Ocağı günümüzde müze ev olarak hizmet ediyor ve yakın tarihe tanıklık eden çok sayıda malzemeyi içinde barındırıyor. İnebolu, Kurtuluş Savaşı yıllarında gösterdiği kahramanlıktan dolayı İstiklal Madalyası ile ödüllendirilmiş, bin dokuz yüz yirmi dört yılında T B M M tarafından burası aynı zamanda İstiklal Yolu'nun Karadeniz'deki başlangıç noktası. İnebolu, Kurtuluş Savaşı yıllarında gösterdiği kahramanlıktan dolayı İstiklal Madalyası ile ödüllendirilmiş bin dokuz yüz yirmi dört yılında T B M M tarafından. Burası aynı zamanda İstiklal Yolu'nun Karadeniz'deki başlangıç noktası. Kasimiye Medresesi, Mardin. Kasimiye Medresesi Artukoğlu döneminde yapılmaya başlanmış olup Akkoyunlu hükümdarı Sultan Kasım tarafından bin dört yüz altmış dokuzda tamamlanmıştır. Revaklı avluda büyük eyvanın selsebilli kanallarla ortadaki havuza bağlanmıştır. İki teras üzerine iki katlı medrese, cami ve türbe ile birlikte külliye şeklindedir. Medrese duvarlarında astronomi ve tıp bilimine ait simgeler mevcut. Dış ve iç mimarisiyle göz dolduran medrese, yapıldığı dönemlerin büyük ölçüde izlerini taşıyor. Bir de rivayeti vardır Kasimiye Medresesi'nin. Derler ki, Kasımpaşa burada katledilmiştir. Kasımpaşa'nın kız kardeşi ise abisinin kanlı gömleğini altlar yakarak medresenin duvarlarına sürer. Hala medresenin duvarlarında kan izleri göze çarpar. Cunda Adası, Balıkesir. Balıkesir'in Ayvalık ilçesine bağlı bir ada olan Cunda, Balıkesir'in en önemli gezi rotalarından birisi. Nüfusunun büyük çoğunluğu Girit ve Midilli adalarından bin dokuz yüz yirmi dört yılında gelen Türklerden oluşuyor. Cunda Adası masmavi denizine davet eder güneş eşliğinde sizi. Yabancı hissetmezsiniz kendinizi burada.
Agia Triada Kilisesi, Cunda Adası'ndaki en önemli tarihi mekanlar arasında yer alırken, sokaklarda dolaşırken Girit mutfağının örneklerini de tatma fırsatı bulursunuz. Sultanahmet Camii ve Meydanı, İstanbul. Osmanlı Padişahı Sultan birinci Ahmet'in yaptırdığı Sultanahmet Camii, Türkiye'nin ve İstanbul'un en önemli ve görkemli yapıtlarından biridir. bin altı yüz on altı yılında yapımı tamamlanan caminin içinde kullanılan İznik çinilerinin mavi ağırlıklı görünümünden dolayı turistler tarafından Mavi Cami yani Blue Mosque olarak adlandırılmıştır. Sultanahmet Camii, Ayasofya ile karşılıklı olarak konumlandırılmıştır. Mimar Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılan eser, klasik Osmanlı mimarisinin en güzel örneklerinden birisidir. Yıl içerisinde özellikle Ramazan ayında milyonlarca ziyaretçi akınına uğrayan Sultanahmet Camii, tarihi yarımadanın en önemli sembol eserlerinden birisidir. Odunpazarı Evleri, Eskişehir. Eskişehir Odunpazarı'nda çok sayıda gezilip görülecek mekan sizleri bekliyor. Kurşunlu Camii ve Külliyesi, Lületaşı Müzesi, Atlıhan El Sanatları Çarşısı, Çağdaş Cam Sanatları Müzesi, Eskişehir Balmumu Müzesi, Şelale Park, Osmanlı Evi, Cumhuriyet Tarihi Müzesi, Alaaddin Camii, Anadolu Üniversitesi Karikatür Müzesi, Arasta ve Şeyh Edebali Türbesi. Başarılı bir yenileme çalışması sonunda turizme kazandırılmış olan tarihi evlerin bir kısmı konut olarak kullanılırken büyük çoğunluğu da butik otel, dükkan, müze, kafe ve restoran olarak hizmet veriyor. Genellikle iki kattan oluşan tarihi evler geleneksel Osmanlı evlerinin özelliklerini yansıtıyor. Zeugma Mozaik Müzesi, Gaziantep. Gaziantep Şehit Kamil ilçesindeki kültürel alan gerek yapısal özellikleri gerekse de barındırdığı eserler açısından dünyanın en önemli müzelerinden birine ev sahipliği yapmaktadır. Müzede Nizip ilçesindeki Birecik Baraj Gölü kıyısında bulunan Zeugma Antik Kenti'nden çıkarılan mozaikler sergilenmektedir. Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, Sivas. Görenleri kendisine hayran bırakan bu muhteşem abide eser, Divriği Mucizesi, Anadolu'nun Elhamrası gibi ifadelerle tanımlanmıştır. Sivas'ın Divriği ilçesinde bulunan eşi benzeri bulunmaz taş oyma işlemeleriyle dikkat çeken yapı, cami, Darüşşifa ve türbeden oluşmakta.
Cami, Mengücek Beylerinden Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından, Darüşşifa ise eşi Melike Turan Melek tarafından yaptırılmıştır. bin iki yüz yirmi sekiz yılında başlanıp bin iki yüz kırk üç tarihinde tamamlanan yapı kompleksinin mimarı Ahlatlı Hürrem Şah'tır. bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan eseri Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda şöyle anlatmıştır. Metinde diller kısır, kalem kırıktır. Şehitler Abidesi, Çanakkale. Çanakkale'nin en önemli yapılarından biri olan abide, Gelibolu Yarımadası Morto Koyu önündeki Hisarlık Tepesi'nde yer almaktadır. Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale Savaşları'nda hayatını kaybeden Türk askerlerinin anısına yaptırılan Çanakkale Şehitler Abidesi, dört ayak ve bir kubbeden oluşmaktadır. kırk bir virgül yedi metre yüksekliğinde olan abidenin temeli bin dokuz yüz elli dört tarihinde atılmış, bin dokuz yüz altmış tarihinde ziyarete açılmıştır. Uzaktan bakıldığında Mehmetçik'in M harfi şeklinde bir görüntüyle karşılaşırsınız. Tavan kısmına mozaikten Türk bayrağının işlendiği Çanakkale Şehitler Abidesi'nin şeref holünde üzerinde Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Şehitlerine şiirinden bir dörtlüğün yer aldığı bir lahit taşı bulunuyor. Uludağ Kayak Merkezi, Bursa. Türkiye'nin en büyük kış ve doğa sporları merkezi olan Uludağ, Marmara bölgesinin en yüksek dağıdır. bin dokuz yüz altmış bir yılında on üç bin hektarlık bölümü Milli Park olarak tescillenmiş. Açık havada İstanbul, Marmara Denizi ve civar yakın yerlerin görünmesi buraya ayrı bir özellik vermektedir. Türkiye'nin en büyük kayak merkezi olan Uludağ, yol durumunun uygunluğu, uzun kış mevsiminde kar bulunması ve eşsiz manzaraları sayesinde her yıl yerli yabancı turist akınına uğrar. Nemrut Dağı Milli Parkı, Adıyaman. UNESCO tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılında Dünya Kültür Mirası olarak ilan edilen Nemrut Dağı Milli Parkı, Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunmaktadır. Doğu ve Batı medeniyetinin kesişme noktasında bulunan iki bin yüz elli metre yükseklikteki Komagene Krallığı'na ait antik kentte aslan ve kartal heykellerinin arasında yüksekliği yedi metreye varan büyüleyici dev heykeller bulunmaktadır. Çok sayıda turist Adıyaman'da bulunan Nemrut Dağı'nı özellikle gün doğumu ve batımında görmeyi tercih etmektedir.
Uzungöl Tabiat Parkı, Trabzon. Trabzon Uzungöl, dağların arasına gizlenmiş bir düş bahçesi adeta. Yeşilin binbir tonu, rengarenk çiçekleri, yayla serinliği. Yapılar henüz çoğalmadan yolunuzu Uzungöl'e düşürün. Uzungöl, dağların arasında saklanmış bir rota. Trabzon'un Çaykara ilçesi sınırlarındaki Uzungöl, yılın her dönemi yağış alan bir saha. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından akın akın bu muhteşem doğa harikasını görmeye gelen turistler, Uzungöl'ün leziz alabalıklarından tadıp, etrafta bulunan tesislerde konaklayıp tabiatla baş başa kalıyorlar. Doğa içinde göl manzaralı yemyeşil, muhteşem bir ortam sizi bekliyor. Harput, Elazığ. Elazığ'a beş kilometre mesafedeki Harput bir açık hava müzesi görünümünde. Müzesi, kalesi, Ulu Cami, Meryem Ana Kilisesi, Sare Hatun Camii, Mansur Baba Türbesi ve Buzluk Mağarası'yla görülmeye değer bir turizm merkezidir. Urartular tarafından yapılan Harput Kalesi hakkında çeşitli efsaneler anlatılmaktadır. Söylenceye göre kalenin yapımı sırasında harcın hazırlanırken su yerine süt kullanıldığından dolayı Süt Kalesi olarak da isimlendirilmiş. Ballıca Mağarası Tabiat Parkı, Tokat. Tokat iline yirmi altı kilometre mesafede bulunan ve adını bulunduğu Pazar ilçesi Ballıca köyünden alan mağara, dünyanın sayılı mağaraları arasında yer almaktadır. sekiz salonu ışıklandırılarak ziyarete açılan mağarada havuzlu salon, fosil salonu, yarasalı salon, çöküntü salonu, sütunlu salon gibi bölümleri gezerken bambaşka bir doğa harikası sizi etkileyecek. Devasa sarkıt ve dikitler dikkatinizi çekecek. Mağaranın girişinde gelen turistlere hitap eden bazı tesisler var. Cumhuriyet Meydanı, Kayseri. Hiç şüphesiz Türkiye'nin en kapsamlı meydanlarından birisi. Eski Kayseri ile Yeni Kayseri'nin buluşma noktası olan meydan, Kayseri'nin merkezi durumundadır. Tarihi kale, Saat Kulesi, medrese, Bürüngüz Camii, oteller ve alışveriş merkezleri. Türkiye'nin en güzel köylerinden biri Safranbolu Yörük Köyü, Karabük. Eski Osmanlı evleriyle ünlü Yörük Köyü, Safranbolu şehir merkezine yaklaşık on bir kilometre uzaklıkta bulunmakta ve Türkiye'nin en güzel köylerinden birisi olma ayrıcalığını yaşamaktadır. Köy, göçer durumda olan Yörüklerin on beş ve on altıncı yüzyıllarda bölgeye yerleştirilmesiyle oluşturulmuş. yüz kırk haneden oluşan Yörük Köyü, yüz yıllık ahşap evleriyle hala bozulmamış bir yapıya sahip.
Köy bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri kentsel sit alanı olarak korunuyor. Göreme Açık Hava Müzesi, Nevşehir. Göreme, Nevşehir'e on kilometre uzaklıkta, Nevşehir, Ürgüp ve Avanos üçgeni arasındaki etrafı vadilerle çevrili Anadolu'nun gizemli coğrafyası. Bu bölge, Göreme ve Kapadokya Milli Parkı adıyla bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Göreme, Kapadokya bölgesinin turizm açısından en hareketli bölgesidir. bin dokuz yüz seksen altı yılında Milli Park olarak kabul edildi. Alan içinde Ürgüp, Uçhisar, Ortahisar, Göreme, Çavuşin, Aktepe bölgeleri yer alıyor. Göreme Açık Hava Müzesi'nde yer alan hemen her kaya bloğunun içinde kiliseler, şapeller, yemekhaneler ve oturma mekanları bulunuyor. Göreme'yi hava balonlarıyla gezip görmek de mümkün. Mevlana Müzesi ve Türbesi, Konya. Anadolu Selçuklu başkenti Konya'nın manevi merkezi olan Mevlana Dergahı, başta İslam alemi olmak üzere bütün dünyanın önde gelen ziyaretgahlarındandır. Mevlana Türbesi olarak anılan mekanda başta Mevlana ve yakın aile fertleri olmak üzere pek çok kişinin mezarı bulunmaktadır. Tebrizli Bedrettin'in yaptığı türbe zamanla değişikliğe uğrar. Kubbe-i Hadra denilen ve bugün Konya'nın simgesi olan dilimli külahlı yeşil kubbe bin üç yüz elli yedi yılında Karamanoğlu Ali Bey tarafından yaptırılır. Osmanlı döneminde yapılan ilavelerle büyük bir külliye haline dönüşen mekan, tekkelerin kapatılmasına kadar dergah olarak işlevini sürdürür. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Konya Asar-ı Atika Müzesi adıyla hizmete açılır. bin dokuz yüz elli dörtte yeniden düzenlenir ve adı da Mevlana Müzesi olur. Müzede Hazreti Mevlana'nın kabriyle birlikte özel eşyalarının yanı sıra Mevlevi kültürü ve tasavvufla ilgili özel eserler yer almaktadır. Ayder Yaylası, Rize. Türkiye'de yayla denilince akla ilk gelen Karadeniz bölgesinin en gözde mekanlarından birisi. Kaplıca ve eşsiz doğa güzellikleriyle son yıllarda en çok turist çeken beldelerimizden biri olan Ayder, Çamlıhemşin ilçesine on dokuz kilometre uzaklıkta. Ayder, zengin flora ve faunasının yanında kaplıcası ile de ünlüdür. Rize Ayder Yaylası, çam ormanları ve Kaçkar manzarasının tam ortasındadır. Görenleri kendine hayran bırakan yayla, efsunlu güzellikleriyle bütün dünyayı kendine çekmeye devam etmektedir.
Şahinkaya Kanyonu, Samsun. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde Altınkaya Baraj Gölü üzerinde bulunan Şahinkaya Kanyonu, büyüleyici güzelliğiyle insanlara doyumsuz bir manzara sunuyor. Vezirköprü'ye on üç kilometre uzaklıkta olan kanyon yaklaşık bin beş yüz metre uzunluğunda olup heybetiyle görenleri büyülüyor. Şahinkaya Kanyonu ve çevresi iki bin on iki yılında turizm bölgesi ilan edilmiş durumda. Fethiye Ölüdeniz, Muğla. Muğla Fethiye'ye bağlı Ölüdeniz'de dünyanın en güzel kumsalında denize girilebilir. Kelebekler Vadisi ve Gemiler Adası'nı görebilir, Babadağ'dan yamaç paraşütü yapabilirsiniz. Yılın çok uzun döneminde burada denize girmek mümkündür. Ölüdeniz kumsalının iki bin altı yılında dünyanın en güzel kumsalı seçildiğini de son olarak ekleyelim.